Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tarlamıza geldik. Kasım ayında diktiğimiz saleplerimize bakmaya geldik. Şu an saleplerimizin çıkımı çok güzel. Yani çıkım olarak hemen hemen çıkmayan salebimiz yok desek yeri var. Yalnız biraz otlandı. Otu sorun değil, otunu ayıklayacağız. Burada deneme amaçlı bir dikim yaptık. Yaklaşık bir mandal, eni, ortalama eni 1 metre, uzunluğu da 20 metre falan. Eğer burada salepten bir verim alabilirsek düzgün. Burada gördüğünüz aşağı yukarı 7 dönümlük araziyi tamamını salep yapacağız. Hatta yazdan aldığımız aronyalarımız var. Şimdi onları dikmeye geldim. Onları da size göstereyim. Yazdan 10 tane aronya almıştık. Bir tanesi kurudu. 9 tanesi kaldı. Onları saksıda büyüttük. Şimdi onları toprakla ait olduğu yere buluşturmaya geldik. Onları tarlamıza dikeceğiz. Burada onlar da arkadaşlar. Şöyle tarlamızın bir köşesini dikeceğiz onu da. 9 tane aronyamızı. Bakalım bir yılın sonunda eğer aronyadan da güzel verim elde edersek buranın bir kısmını aronya, bir kısmını salep yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasip. Çaba bizden, vermesi Allah'tan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.